İthaka'ya doğru yola çıktığın zaman dile ki uzun sürsün yolculuğun. Serüven dolu, bilgi dolu olsun. Ne Lestrigonlardan kork, ne Kikloplardan, ne de öfkeli Poseidon'dan. Bunların hiçbiri çıkmaz karşına. Düşlerin yüceyse, gövdeni ve ruhunu ince bir heyecan sarmışsa eğer. Ne Lestrigonlara rastlarsın, ne Kikloplara, ne azgın Poseidon'a. Onları sen kendi ruhunda taşımadıkça, kendi ruhun onları dikmedikçe karşına. Dile ki uzun sürsün yolun. Nice yaz sabahları olsun. Eşsiz bir sevinç ve mutluluk içinde, önceden hiç görmediğin limanlara girdiğin. Durup Fenike'nin çarşılarında eşi benzeri olmayan mallar al. Sedefle mercan, abonozla kehribar ve her türlü baş döndürücü kokular. Bu baş döndürücü kokulardan al alabildiğin kadar. Nice Mısır şehirlerine uğra. Ne öğrenebilirsen öğrenmeye bak bilgelerinden. Hiç aklından çıkarma İthaka'yı. Oraya varmak senin başlıca yazgın. Ama yolculuğu tez bitirmeye kalkma sakın. Varsın yıllarca sürsün, daha iyi. Sonunda kocamış biri olarak demir at adana. Yol boyunca kazandığın bunca şeylerle zengin, İthaka'nın sana zenginlik vermesini ummadan. Sana bu güzel yolculuğu verdi İthaka. O olmasa yola hiç çıkmayacaktın. Ama sana verecek başka bir şeyi yok bundan başka. Onu yoksul buluyorsan aldanmış sanma kendini. Geçtiğin bunca deneyden sonra öyle bilgeleştin ki artık biliyorsundur ne anlama geldiğini İthakaların.